Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün oynuyoruz. Adam bir seyirciler şöyle yüz ver lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün buyla savaş yapacağız. Surge çıkarmıştım. Surge çıkmıştı. Surge'ü yedi seviye getirdim. Yani biraz güçlendirdim. Biraz sonra da Surge oynayacağız. Arkadaşlar, vallahi ben Colette'yi alacağım ama orada almadığım için de pişmanım. Niye almadığım için pişmanım? Orada elmas harcarsanız arkadaşlar ikisi birlikte geliyor arkadaşlar onun. Ama ben öyle bir mallık yaptım ki alamadım. O kadar da otuz elmasım vardı. İşte öyle oldu arkadaşlar. Ona da başka bir... Bak oraya gelmişim, onu da böyle yapınca işte. Colette gitti. Colette gitti. Aslında Leon'da gelme şansı arkadaşlar bayağı vardı. Ama oha. Fizikalı benim şeylerimi aldı. Haydi bay bay. <laughs> Aferin. Ben ben, ben şey Fre, Frank'leri çok seviyorum. Frank e, Şeyştay gibi. Aslında bunun adı Frank Teştay. Evet arkadaşlar. O da öldürürsün aslanım. Öldüremedi aslanım. Oğlum benim on altı bile yok. Bana on lira ver bayram. Ben geliyorum. Bak bu geliyor. Bu geliyor. Oğlum oraya niye bomba koyunuz lan? Hangi biz de gülecektik. Biraz şundan bonuslardan verin oğlum. Arkadaşlar şu anda Mega Box'u açtım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şu Mega Box'dan çıktı işte arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi altmış dokuzdayız. Şu anda hiç görev gelmemiş. Arkadaşlar gelmesi için dur, dükkanda daha yenilenmedi arkadaşlar. Saat on birde yenilenecek. Saat şu anda kaç? on kırk beş arkadaşlar. Şu anda o zaman on bir olunca yani bizim videomuz da çok uzun süreceği için arkadaşlar şimdi Jacky ile savaşacağız. Ay Jacky diyormuşum. Surge ile savaşacağız. Surge. Arkadaşlar bakın. Valla e, yemin ederim beş yazdı çıktı. altı yazmadı gerçekten. O kadar da yemin ettim.
Ben kendi alanları alabilir miyim? Aldım. Ben iki tane açtım zaten. Boşuna ama iki tane açtım. Bu çocukta dört var. Benim elmaslarım orada. Arkadaşlar ben bir kere bunda otuz tane şey biriktirdim. Çünkü herkesi öldürüyordum. Hem bütün kutular hiç kutu yoktu. Hepsini açmıştım. Allah Allah Allah. Oğlum siz birbirinizi öldüren kişisiniz. Ama bana saldırıyorsunuz. Aferin. Hayır. Laskopat. Yok psikopat olsaymış Allah'ında. Ama ben Lazali'ye söylemiyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Onu sevenler bazı kişiler vardı. Allah ağzını burnunu kırdım. O çocuğu niye durdun? Gel gidelim. Saldıralım ona. Neredesin lan? Buradaymış çocuk. Gerizekalı çocuk. Güleceğim. Oo yirmi tane vardı. Bize yirmi işe yaramıyor. beş yüz oldu. Arkadaşlar amacımız amacımız yani amacımız şu, istediğim şu öbür günde bunu açmak. Evet. Bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar ama rozet paketinden bir şeyler de çıkar. Belki Brawl Pass gelir mi ki ondan? Ben hiç açmadım arkadaşlar. Brawl Pass gelirse inşallah da gelir. Yani bedavaya. Ve açayım Allah'ım açayım Brawl Pass gelsin. Böyle boşuna büyük. Dur o büyük. Büyüğün büyüsü mü var lan? <gasps> Büyü işliyorlar bunlar. Abicim bana bakın. Oğlum. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Oğlum. Bana bak. Bana bak. Bana baksaydın. O kadar dedim yavrum. Bay bay. Öleceksin sandım ya geri zekalı. Oğlum bize niye bulaşıyorsunuz? Dört kişi var. Dört takım var. Oğlum bulaşmayın bir. Bulaşmayın.
Ağır çekim gücüydü arkadaşlar. Vallahi çok mu ağır çekim gücüydü. Hadi bebe. Aferin bebe. Ben buna Bibi diyorum. Çünkü Bibi'ye bayağı benzetiyorum. Çünkü Bibi'nin e, konuşsam konuşacağım da konuşamadım. Tamam. Şu anda bir tane yüzlük daha gerek bize. Bir tane yüz daha kasmalıyız arkadaşlar. yirmi daha yapmalıyız. Oha oğlum. Artık ben de Mua Ay Muhammed diyormuş. Ben artık search çıkınca herkes de mi search çıktı lan? Yani bayağı search görüyorum artık. Bu ne? Her zaman search görüyorum. Search, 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 search. Arkadaşlar her yerde search görüyorum. Şurada. Evet. Arkadaşlar saat on birde bir daha videoyu başlatacağım. Dur. Eh. Oğlum bir videoya odaklanamıyorum ki, şunu kapatacağım. Ha, videoyu kapatmayacağım arkadaşlar. Ben bu maçı kazanacağım. Monday, Monday, Monday. Hey, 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 Dostum çok havalısın. Biraz zamanı azaltabilir miyim? Oğlum sen sen iki kupaysan biz bir kupa. Oha oğlum. Yok dev atsaydın <laughs> Allah Allah. Onun yüzünden öldüm. Ver be. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Lan gerizekalı gibi dolaşıyorum. Aç şu kutuyu. Aç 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 aç. Aferin bana da var. Teşekkürler kanka. Prime, Prime, Efrim Baker Prime.
Oğlum sen bana biraz sonra artistlik taşıyordun. Ne oldu lan? Ne oldu? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım oğlum. Bana bulaşıyordunuz lan. Lan. Ne bulaşıyordu deminden oraya kadar. Ben sana bir laf sokacağım, ölecek çocuk. Allah rahmet eylesin. Bre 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 bre. Oğlum sizi döverim lan bununla. Oğlum sizi parayla döverim ben. Çünkü o kadar karakter, karakteriniz iğrenç. Oğlum bana bakın. Bana bak. Bana bak. Seni döveyim lan çocuk. Oğlum ya o özel gücü kullanmayı çok seviyordum ben. Hmm. Oğlum kaçın kaç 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 kaç. Çocuk tuğralara uğradı. Herkes baba baba diye bağırıyorlardı. Haberlerimiz buydu. Ve biz de kazanamadık. Çok ağlama efektiyle. Arkadaşlar yarın oraya kadar geliriz Rozet'in oraya kadar. Belki güzel şeyler ol, olursa arkadaşlar. Zaten saat birde yenilenecek. Ay saat on birde yenilenecek. Ben açarım on birde. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.